Bize bugün kısmam odun nasıl kesilir onu gösteriyor. Makinemiz tam profesyonel. Şoförümüz de tam profesyonel. Hızlar hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz? Gücü, performansı nasıl?
Berbat.
Çok iyi dedi. Çok iyi dedi. Yanlış anlamayın. Saatte 5 litre yakıt yakıyor. Aki. Tek atıyor. Tek tek. Üf. Bunlar hepsi bununla kesildi. Bu Çavraş kısmamdır. Akçallı Adıyaman'ın bütün odun işleri kısmamdan sorulur. Kendisi Hızar olarak dünyaya gelmiş. Hızarcı olarak. Dedesi Hızarmış.